Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'deyim ve size P K X D kombinlerinden kombin önerilerinde bulunacağım arkadaşlar. Şu an öylesine boş bir kombin giyindim. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an bir tane kombin giydim. Böyle tatlış bir kombinimiz var. Ee, şöyle etrafına da bakın. Evet. Bence çok güzel bir kombin arkadaşlar. Ee, giyebilirsiniz isterseniz. Şimdi sıradaki kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki kombinimiz de böyle. Bu da bence gayet tatlı bir kombin. Gökkuşağı ayakkabıları falan var. Şöyle mor kanatları var. Etrafına da bakın. Bence güzel bir kombin arkadaşlar. Ben sevdim. Yani eskiden bu kombini kullanıyordum ben. Her neyse, şimdi sıradaki kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir kombin. Yeni kodda gelmişti bu kıyafet. Evet, bayağı yüksek zıplatıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, e, bu da böyle havalı bir kombin arkadaşlar. Etrafını da görün. Ee, şey, şu unicorn kanatlarından olanlar bunu yapabilirler. Bence gayet güzel. Her neyse, şimdi sıradaki kombinimiz. Evet arkadaşlar, bu da böyle tatlı unicorn kombinimiz. Bence çok şirin. Evet, bunu da gökkuşağı ayakkabısı olanlar yapabilir. Şöyle etrafında görün arkadaşlar. Birazcık sade kaçabilir ama yine de güzel bir kombin bence arkadaşlar. Yani unicornlar çok uyumlu. Neyse, sıradaki kombinimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir kombin. Ee, etrafını da görün. Arkadaşlar bu arada şey, ayakkabıları şöyle mavi ayakkabılardan. Eldivenleri sürpriz kutudan çıkıyor arkadaşlar. Bu arada bu yüze gözlük takarsanız gerçekten çok tatlı gözükecektir. Ve de şurada bir kedili kulaklığımız var arkadaşlar. Onu da takarsanız çok şirin olursunuz bence. Evet, böyle bu kombin arkadaşlar. Bence güzel. Bir de arkadaşlar son bir kombinimiz daha var. Evet arkadaşlar, bu da böyle havalı bir kombinimiz. Şöyle.
Görmüş olduğunuz gibi etrafını da göstereyim ben size. Evet, böyle güzel bir kombin arkadaşlar. Kış güncellemesinden bu tacı alan yapabilir arkadaşlar. Dediğim gibi eldivenler sürpriz kutudan çıkıyor. Ayrıca alt da kış güncellemesinden geliyor arkadaşlar. Bunları alanlar bence yapabilirler ama almayanlar da bir şey bulabilir bence. Evet arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.